Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bu günleri size nasıl Melon Playground'da modu yapıyorlar. Arkadaşlar o alan böcekler, karakterler, Among Us. Yani onları ben moddan yaptım. <laughs> Böyle heyecanlı ya. Burada modlar var. Bu mod. Bir de bu mod, bu. Bunlar var. İlk önce Among Us'tan girelim. Yok. Daha sonra da bundan. <laughs> Burada bakalım ne olacak. Şimdi burada bir tane mod bulacağım. Mod. Arkadaşlar size teşekkür ediyorum. Artık sizi seviyorum. 8 abone yaptınız beni. Size teşekkür ediyorum. Şimdi buraya basalım. Bir tane Thomas. Yüklenecek. Yüklüyoruz. Yüklendi. Buraya basıyoruz ve reklam geliyor. Bu ne? Kardeşim kızmayın. Ya. Bu ne lan? Lan bu ne? Kardeşim böyle bir video Allah aşkına. Böyle bir reklam. Hadi. Bir erkek hadi altı üstü kız mı? Hay Allah. Neyse. Şimdi böyle çıkıyorsunuz. Sonra da Melon Play kartı geliyor. Melon Play kart. Play. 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 Play kart. Evet. <laughs> Böyle diyebiliyorum. Neyse. Siz beni artık şey teşekkür ediyoruz. Abonenizi artık 38 yaptığınız için size teşekkür ediyorum. Nasıl yaptığını. Neyse. Orada az önce Among Us'u gördüm. Şimdi burada olmalı. Geldi. Ta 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 tam. Merhaba kardeşim ben şeylerle neyse geri gelmişim. <laughs> Baksanıza. Aa, bu geçen videoda çekmiştim bunu. Arkadaşlar ben video çekmiştim ya, onun yarısı burada kalmış. Hadi çekiyoruz. Çek. <laughs> Şaka yaptım. Tabii ki de yarın çekeceğim. Bakın. Bu dönüyor. Arkadaşlar bir tane Thomas varmış ama özellikleri var. Ama bu Thomas'ın özelliği yok. Bir tane de Thomas var. Ama o kırmızı renkte ama örümceke benziyor. Lan yapıştı, ne yaptı? <laughs> Neyse görüşürüz, bay bay.